Evet arkadaşlar, Ortaköy Doğal Ürünler Pazarı Malatya Pazarı'na geldik. Geçen hafta mısır püskülü ve kiraz sapı çayı vermiştim size. Bu hafta ona bir ilave yapacağız. Kolay gelsin, merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Mısır püskülü, kiraz sapı çayı, bir de ısırgan otu istiyorum. Var mıdır sizde? Hı hı. Hı hı.
Hepsi de yan yanaymış.
Evet bakın, e, o kadar artık uygulanabilir hale geldi ki kiraz sapı çayı ve mısır püskülü beraber. İçinde avokado yaprağı da var. Bunu ilave de edebilirsiniz tabii ki. Bir de yanına ısırgan otu ekleyeceğiz. Bu üçünü yapacağız. Tarifini birazdan gittiğimiz yerde size göstereceğim. Nedir bunların fiyatları?
Tartmayayım.
Genelde pahalı olduğu düşünülüyor bunların. Ama sandığınız gibi pahalı olduğunu sanmıyorum.
üç lira.
üç T L arkadaşlar.
Bununki de dört lira.
Toplamda dört T L. Toplamda yedi T L'ye, yani bu tahmin ediyorum ki bir hafta kadar gidecektir, değil mi? Günde bir defa kullanımla bir hafta kadar gidecek bir çayı. Hatta evet daha fazla, attığınız miktara göre de değişiyor. yedi T L'ye bir haftalık ödem atıcı çay tarifi, yani çay almış oluyorsunuz. iki hafta gider mi? iki hafta diyor. Yani haftalık üç buçuk T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Bunu bilmenize fayda var. Evet arkadaşlar, çay tarifi kısmına geldik. O muazzam tarifi vereceğim. Öncelikle kritik bir nokta var demiştik. Nedir bu kritik nokta? Suyu atıp bunları suyla beraber kaynatmayacaksınız. Önce su kaynayacak. Su kaynadı. Kaynamış olan suya çayları ilave edeceğiz. Örneğin bu iki kişilik bir çay oldu. Kaynamış olan su arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Önce su kaynayacak. Bir tutam kiraz sapı atacağım. Şimdi çıkarayım. Burayı birazcık pisleteceğiz. Bir tutam göz kararı. Şöyle üç parmağınızı aldığınızda kiraz sapı çayı. İstersen yakından da çek. Gördüğünüz gibi kiraz sapının kurutulmuş hali. Bir tutam da yine aynı miktarda mısır püskülü. Mısır püskülü de arkadaşlar mısırın bildiğiniz püskülleri. Yani adını bizzat yansıtıyor. Elimiz yanmasın. Ve bir de ilave olarak geçen tarife ısırgan otu koyacağız. Bu da ödem atmak için çok çok etkili ama özellikle mısır püskülü ve kiraz sapı çayıyla birlikte birleşince etkisi böyle çok daha combo oluyor. Bu üçlüyü birleştirdik arkadaşlar.
İçine koyduk. beş ila on dakika arasında bunun içinde bekleyecek. Tekrar ediyorum. Bu çok önemli çünkü. Olmazsa olmaz nokta. Kaynamış olan suyun içerisinde bekleyecek. on dakika bekledikten sonra rengini alacak, demini alacak, suyunu süzüp içeceksiniz. Size tavsiyem bunu çok fazla soğumadan içmeniz. Etkisi daha yüksek olacaktır. Soğumadan içerseniz günde bir ya da iki defa içebilirsiniz. üç hafta boyunca kullanıp üç hafta sonra minik bir ara verip sonrasında tekrar devam edebilirsiniz. Neden ara veriyorsunuz? Tabii ki de doğal. Niye bir zararım var diyeceksiniz şimdi ama arkadaşlar vücudunuzdan ciddi anlamda su atacak. Derinizi inceltecek, idrar yoluyla da vücuttan su atacak. Dolayısıyla dehidrasyon denen olaya doğru gitmeye başlayabilir. Yani gereğinden fazla su gitmesin vücudunuzdan. Belli bir noktada tutup normalleştirip sonra tekrar akabinde takviye yaparak devam etmek çok çok daha sağlıklı olacaktır. Vücudunuzdan hani çok fazla miktarda su azaldığı zaman kramp girme durumu olabilir. O yüzden üç hafta kullanıp birkaç hafta ara verip sonra tekrar sürekli bu düzende revize ederek devam edebilirsiniz. Ve son nokta arkadaşlar, bunu tok karnına içmeyeceksiniz. Yemeğin hemen ardından içerseniz eğer çok etkisi bir tık düşecektir. Bir de çok fazla aç karnına içmeyeceksiniz. Yani örneğin sabah kalktınız, aç karnına içebileceğiniz bir şey değil bu. Çünkü midenizi bulandıracaktır. Ne zamandır bunun içme aralığı? Ara öğünlerde arkadaşlar. Kahvaltı yaptınız, iki saat sonra içebilirsiniz. Ya da öğlen yemeği yediniz, akşam yemeği yediniz, akşam yemeğini yediniz. iki saat sonra bunu içebilirsiniz. Hani yarı tok karnına diyebiliriz bunu. Tarifimiz bu şekilde. Söylediğim gibi günde bir ya da iki kez ve üç hafta boyunca devam ediyorsunuz. Sonuçlarını yorum olarak bana denedikten sonra yazmayı unutmayın. Böyle videolar görmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zile basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ki her hafta video paylaştığımda anında haberdar olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.